Do have a timeout. Decide not to use it. Curry, way downtown. Bang! Bang! Oh, what a shot from Curry! You don't like that? You don't like N B A basketball!
Merhaba, Pick and Pod'un yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Mert Beroğlu, Kaan İnan, Kaan Korkut ve Emre Günay'dayız. Geçen hafta Orkun Çolakoğlu'nun katılımıyla turnuvayı bitirdik. Bugün N B A sezon ödüllerimizi dağıtıp All N B A takımını konuşacağız ve çok değerli bir konuğumuz var. Ali Konavic bizimle. Abi hoş geldin. Çok yoğun bir programın var biliyoruz.
Hoş bulduk, merhaba.
Vakit ayırdığın için çok teşekkürler.
Estağfurullah abi. Çok sağ olun yani siz davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
dört hazırlık maçıyla N B A geri dönüyor. Ee, son yapılan testte de şu an Bubble'da, e, Covid pozitif tanısı olan bir oyuncu yok. Yani yırttık gibi duruyor. Ee, bakalım. Programa başlamadan önce yine küçük bir hatırlatma yapalım. Ee, bizi Twitter'da Pick and Pod hesabından takip edebilirsiniz. Ayrıca, e, YouTube kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Programa da, e, M V P ile başlayacağız ama önce Kaan'a bırakayım sözü.
Ee, başlamadan önce e, genel bir formatı anlatayım e, ilk M V P'de. Sonra zaten bir daha üstünden geçmemize gerek yok. E, biraz istatistik koyalım dedik tartışmayı yaparken. E, burada e, sol tarafta e, daha klasik istatistikleri görüyoruz. Sayı, rebound, asist, top çalma, blok gibi. Ama bunları maç başı almak yerine yetmiş beş pozisyon başına e, aldık. Bu yetmiş beş pozisyon e, başına almak aslında farklı süre e, oynayan ve farklı tempolardaki takımlarda oynayan oyuncuların istatistiklerini normalize etmek için. E, yani çünkü yüksek tempoda oynarsanız daha çok sayı atmak daha kolay oluyor. E, onları bir e, birbirine karşılaştırmayı rahatlatmak için öyle bir şey kullandık. Bloğun yanında e, gerçek şut yüzdesini görebilirsiniz. Bu ikilik, üçlük ve faul atışını tek bir e, verim göstergesine indiren bir istatistik. Ondan sonra da top kullanma oranı. E, bu da oyuncunun oynadığı dakikalarda e, takımının kaç ha, kaç pozisyonu o oyuncunun şutu, top kaybı veya faul olmasıyla bitiyor. Yani oyuncunun hücum yükünü gösteren bir istatistik. E, sonra da dört tane bu gelişmiş istatistik, hani advanced e, metric dedikleri istatistikleri koyduk. E, genel olarak oyuncunun, bir oyuncunun yüz pozisyon başına ne kadar katkı yaptığını gösteriyor. E, P I P M, B-Ball Index diye bir web sitesinden, Raptor beş yirmi yediden, R P M'de E S P N'in e, istatistiği. Bunlar hem hücum hem savunmayı e, gösteren istatistikler. Son olarak da bu on-off plus minus e, artı eksi yazan o çok basit bir şekilde oyuncu e, oyundayken ve oyunda değilken takımının olan e, skor e, katkısı oluyor. Yani genel olarak oralara bakarak oyuncunun etkisini görebiliyoruz. E, öyle başlayayım. E,
Bu arada Doncic'in ne kadar düşükmüş ya. Bayağı onu görünce şaşırdım.
evet ama şöyle e, bu o mesela beş oyuncu M V P adayı beş oyuncu e, en yüksek beş genelde bu istatistiklerde. O yüzden Doncic hani diğer oyunculara göre yine bir, bayağı yüksek.
Hı hı.
Sadece bu Giannis, LeBron, Harden, Kawhi e, çok yukarı çıkıyor.
Anladım. Hı hı.
E, oylama metoduna geçtiğimiz zaman hepimizin verdiği, hepimizin yani seçenekleri gözükecek.
Ve son olarak e, Twitter'dan seyircilere de sormuştuk. E, seyirci oylarını da e, katacağız ve sonra bir sonuç oyuna e, ulaşacağız. O zaman M V P'den e, başlayalım.
Burada yani çok tartışma olmayacak gibi. Biz yıl içerisinde de bir ödül dağıtmıştık. Onların arasındaki oyuncular biraz değişiklik gösterdi bence. Hani belki LeBron biraz daha aşağılardayken yukarı çıkmış gibi gözüküyor ama hepimiz Giannis demiş gibi duruyoruz. Ali, burada sana döneyim abi. Yani LeBron son dönemde bir atak yapmıştı. E, araya Covid girmeden önce Giannis'in de sakatlanması belki de öne geçme bile ihtimali konuşuluyordu ama e, seni de ikna edememiş gibi duruyor. Sen de Giannis demişsin.
Yani ikna olmaya esasen niyetim var açık konuşmak gerekirse. LeBron'un şu an ikna edebilecek çok fazla argümanı var. Başta yaşı olmak üzere ve açıkçası Milwaukee'nin daha oturmuş ve daha net, şu an için çok daha net bir koç takımı olduğunu da kabul etmek lazım. Yani Lakers çok belli etmiyor, çok çaktırmıyor ama aslında birinci senesinde bir takım Davis'li yeni formatında ve LeBron bu takımda çok fazla problem çözdü. Çok enteresan maçlar hatırlıyorum ben sezon içerisinde. Bir Chicago maçı var, bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama yani yirmi beşten falan LeBron'un tek başına döndürdüğü bir Chicago maçı var. Öyle maçlarda kaybedebilirdi Lakers çünkü kırılgan bir takım. Ama o kırılganlığı yamayan adam büyük oranda LeBron oldu. E, fakat M V P'lik biraz daha bence subjektif bir şey. Yani e, ben Giannis'in istatistiklerine baktığımda ve takımının doğu birincisi olduğunu gördüğümde artık e, söyleyecek fazla bir şey kalmıyor. Bence M V P ödülü nasıl desem hep konuşulur bu. Yani işte Eurovision televoting'i komşular birbirine veriyor falandır ama totale baktığında bence hep hak eden kazanmıştır. M V P ödülü de büyük oranda subjektif. Bir istisna dışında Derrick Rose M V P'li ama ona girmeyeceğim. E, bence çok net bir Giannis dominasyonu var rakamlara da yansımış ve Giannis e, bu M V P'liyi hak ediyor yani.
Hepimiz benzer düşünüyoruz. Yani belki Giannis sakatlanmasaydı, e, yani Giannis, e, pardon, Giannis sakatlandıktan sonra lig devam etseydi belki LeBron bir atak daha yapabilirdi ama biraz e, o, o konuda bence şey kaldı. E, o nasıl diyeyim, yol, yolda yarıda kesildi diyelim. E, eklemek isteyen biri var mı yani? En azından hani Luka son dönemde biraz düşüş gösterdi. Harden çok iyi girmişti.
Yani
Biraz Lillard zorlayabilirdi belki e, sene başında güçlü girseydi ama herhalde tepedeki kişi Giannis'ten başkası olmayacak gibi duruyordu olursa olsun.
Yani işin garibi Harden otuz otuz beş maç sonunda kesin M V P gibi gözüküyordu. Yani kimse herhalde arkadan gelemeyecek, yetişemeyecek gibi gözüküyordu.
Ha.
Onun ya tabii yani orada çok konuşulacak şey var. Houston sezon ikiye bölündü. Yani birçok takım için ikiye bölündü. Houston'da üçe bölündü. E, verdi Harden yani M V P'liği. E, Giannis ya, bilmiyorum. Giannis yani.
Ya ben
Harden konusunda pardon Kaan, ben hemen kısa bir şey söyleyeyim. Harden e, acayip girmişti hakikaten, otuz sekiz sayı böyle kırk iki sayıyla oynadığı ay falan vardı böyle saçma sapan. Ondan sonra çok çok düştü yani hani Şey, Ocak'tan sonra sanırım işte geçen programda da Kaan'la bahsettik, böyle yüzde yirminin altında şut attığı üçlükten maçlar falan var ve böyle hacimler acayipken oradan kaybetti zaten. E, yani çok tartışmasız abi bence. Yani en tartışmasız şeylerden biri, yıllardan biri ve belki hani o Curry'nin unanimous, yani işte hiç oy kaybetmeden aldığı M V P vardı ya, bilmiyorum. Burada belki LeBron'a çıkabilir ama oy birliğiyle kazanma ihtimali bence var yani Giannis'in.
Bence LeBron oy gider abi ya.
Bence de gider.
Yani Shaq, Shaq bile oy birliğiyle alamamıştı.
Olabilir abi, tabii gidebilir.
Hatta LeBron'un bir senesini de baltalamışlar değil mi? Carmelo'ya mı oy gitmişti? Bir şey olmuştu.
Ya oy birliği şey ama eskiden e, oyları kimin verdiği açıklanmıyordu.
Çok zor abi.
O yüzden e, lokal e, medya mensupları hep kendi oyuncusuna veriyordu. Mesela Iverson'a veriyordu Philadelphia'nın muhabiri. Şimdi açıklıyorlar herkese. O yüzden biraz daha böyle bir baskı oluyor kendi adamına vermemek için.
Linç, linç korkusu oluyor değil mi?
Evet. Ama LeBron oy çıkar. Ya ben Giannis'e son diyeceğim şey, Giannis'i bir de ayıran şey buradaki, yani bu listedeki her oyuncuyla hücumla hücumda çok yakın veya daha üst seviyede veya çok az alt seviyede ama savunmada çok daha önde. Hani Giannis'i ayıran şey de o zaten. O o hücum gücüne bir de hani yılın savunmacısına konuşacağız. E, yılın savunmacısı e, adaylığında bir, e, bir ek koyuyor.
Okey abi, o zaman Giannis'e M V P verdik. İki yıl üst üste e, M V P olmuş oldu eğer bu, bu şekilde biterse gerçek oylamada. E, Rookie ile devam edeceğiz. Yılın çaylağı ödülü. Ya aslında bu ödül belki çok daha çekişmeli olabilirdi ama Zion'un sakatlanmasıyla beraber e, yani Morant çok rakipsiz devam ettirdi seneyi. Ortalara doğru Zion geldi. Çok da iyi girdi ama herhalde yetmeyecek gibi duruyor. Ee, yani ne düşünürsünüz? Ne diyorsun abi? Yani
Ben mesela şeyde, yani birazdan konuşacağız. Çaylaklar, e, çaylak takımında da Zion Williamson'ın listede olmasını bile bir noktada yanlış görüyorum. Çünkü yani ligin üçte ikisinde oy, oy, oynamadı. Kaç maç oynamıştı? on sekiz maç mı?
on dokuz.
on dokuz maç oynadı ya.
Yani performansına bakarsanız tabii ki de koymak gerekiyor. Ama bu kadar çok maç kaçırınca da insan böyle bir şey yapıyor. Bu Embiid'in e, Brogdon'la yaşadığı olaya biraz benziyor. O yüzden ben mesela Zion'u ilk üçe bile koymam. Tamamen maç sayısından dolayı. Yoksa performansına hiç diyeceğim bir şey yok. Böyle ödüllerde de genelde buna bakıyorlar yani. Burada benim en dikkatimi çeken, yani Ja Morant mükemmel bir sezon geçirdi. Hatta işte konuştuk Kaan'la bir önceki bölümde de. Şey dedik işte hani bir de kilo almış üstüne kas, işte altı kilo yedi kilo kas kazanmış. Hani en merak ettiğim oyunculardan biri dönüşte ve bir tane podcast'te kimin de o? Kenny Smith, işte bu Jet var ya, şey dedi. Yani o kadar uzun bir süre girdi ki araya.
E, yani bu normal bir off season'dan bile uzun bir süre olduğu için yani çaylak oyuncular off season'dan döndükten sonra böyle ikinci yıllarında çok net bir şekilde böyle patlama yapabiliyor ve e, kendine oyununa farklı boyutlar katabiliyor. Ja Morant için de işte Kenny Smith şey dedi. E, ben ondan en az bir iki tane böyle e, şu ana kadar göstermediği küçük skill görmek istiyorum ve hani bence de görme ihtimalimiz var. Çünkü gerçekten çok uzun bir süre geçti ve dönüşte de bence çok etkileyici bir şekilde dönecek. Brandon Clarke da burada şey hipsterların favorisi şeklinde geliyor. Ee, ama gerçekten izlemesi çok keyifli bir oyuncu. Onun dışında Kendrick Nunn'ı abi yani ben en şaşırdığım olaylardan biriydi bu sezon. Kendrick Nunn. Yani ki sezonun başından itibaren yani şey olmadı. Böyle sezonun ortasında bir maç oynadı. Ondan sonra böyle bir fenomene dönüştü gibi bir şey olmadı. Sezonun en başından itibaren çok stabil bir şekilde iyi oynadı. Yani Shake Milton gibi değil yani. Bir anda böyle çıkıp parlamadı. Ee, o, o beni en çok etkileyen oyunculardan biri. Tabii ki de ödül Ja Morant'in yani. Ja Morant'in ödülü olduğu kesin. Ee, öyle öyle düşünüyorum abi.
Ben, bence de yani. Ali sen bir şey eklemek ister misin abi? Yani ne düşünüyorsun?
Yok abi yani imzayı atarım. Yani Zion Williamson on dokuz maç oynamış. Bence bu ciddi bir saygısızlık olur. Ja Morant'in takımının şu an playoff yapıyor olduğunu da unutmamak lazım yani o kadro yapısıyla. E, Ja Morant'e verilmezse büyük bir skandal olur ama herhalde öyle bir şey olmayacak yani.
Yok sanmıyorum. Beyler siz bir şey eklemek ister misiniz?
Yok abi, bence de hemfikirlerdir. Yani Ja'nın takımını playoff'a sokmasından öte aynı zamanda yani dönem dönem e, hani çok highlight olan hareketleri oldu sezon içerisinde ama aynı zamanda mesela highlight olan karakter e, şeyleri de oldu. Karakter anları da oldu. Yani Harden'la kafa tutuştuğu bir maç var mesela. Herkes çok net hatırlar.
Hı hı.
Kyrie'yi blokladı.
Kyrie blokladı aynen. E, ikinci örnekte o olacaktı.
Evet. Aynen. Ya ben zaten oy birliğiyle Ja'yı verdik ödülü.